Gidişat neyi gösteriyor biliyor musun? Kastil öküz gibi bir İspanya kuracak.
Amcalar.
Çok pis döveceğiz Samet.
Aynen.
Çok pis döveceğiz bunu.
Kastil öküz gibi bir İspanya kuracak. Kolonileri falan attıktan sonra zamp gibi yerleşir zaten. Onu oradan kazıyamayız. Ama şimdilik Yaradan'a sığınıp doğrulmamız gerekiyor. Çünkü daha koalisyonu dağıtamadım. Çok fazla adam var. Abi misal Friesland'ın...
Sen koalisyonu dağıt. Samet'im.
Hı hı.
Kastil'e girelim.
Kanka helalliği bozmayalım, yok.
Kanka bittikten sonra diyorum. Aragon'u eğer alabilirsek Kastil'den çıkartabilirsek bunlar birbirini yer. İspanya olmaz. Öyle de her türlü alırız bu senaryoyu.
Öyle mi diyorsun? Yani Aragon'u mu destekleyelim diyorsun?
Aynen öyle. Aragon'a destekleyelim hepimiz. Girelim Kastil'e. Delik deşik edelim.
Hmm.
Hiçbir şey bilmiyorsak Barcelona var ya. Oraya aldık mı İspanya kuramıyor zaten.
Hı hı.
Debelenip dursun.
Barcelona'yı alırız o zaman. En kötü ihtimal.
Aynen öyle. Bağımsız yapamazsak.
Bir şeyler yaparız da önce bir şu lavuklar çıksın şeyden.
Aynen öyle. Şunlar bir dağılsın.
Milan artık git ya.
Hallederiz onu.
Artık git ya. Ne koalisyonmuş lan?
Herhangi biriniz başka bir devlet kurabiliyor mu?
Kankam şey kullandığım map modunun ismini tam bilmiyorum ya.
Ben Commonwealth.
HD grafik bilmem ne. O Kastil şeye dalıyor. Arkadaşlar Kastil Liege, Avusturya, Danimarka, Norveç ve Lenore'ye dalıyor. Ben salıyorum Kastil'i.
Haydi.
Çünkü Avustur koalisyonundan çıktı. Artık koalisyonun geri kalanı da dağılır.
Aynen öyle.
Hem de Kastil'i satmış oldum.
<laughs>
Tatlı tatlı sattım Kastil'i.
Kastil kalp yapıyor bana. <laughs> Osman gel gel yapıyor.
Bana da kalp yapıyor.
Bana Kastil. Gel gel yapıyor bana.
Bana da yapıyor.
Bana hostil yapıyor şu an.
Hoş geldin Ceyhun.
Senin Allah belanı versin diyor bana.
Şey diyor şimdi Samet. Ele olalım mı diyor.
Milan da çıktı.
Elek atıyor.
Milan da çıktı koalisyondan. Floransa da çıktı koalisyondan. Oğlum bu koalisyonu bir arada tutan var ya, o Avustur bok yeğeniydi.
Dağılıyoruz.
Aha Cenova çıktı, Siena çıktı, Venedik çıktı.
Ha, tamam.
Ravensburg çıktı, Memmingen, Firstland, Switzerland. Bir tek İngiliz kaldı.
Hepsi gitti.
Tamam, hepsini
Bir
Hadi girip dövelim
tokatlıyorsun
İngilizimiz var mı?
İngiliz'i.
sırayla.
Bir İngilizimiz var mı?
Var var, yürü yürü. Gemiden giriyoruz.
Adamlarınızı benim oraya getirin.
Bir dakika Samet.
Ya benim gemim yok, bir şeyim yok.
Hadi bakayım. Tokat şov şimdi.
Orduyu aç.
Ben ordularımı direkt şeye çıkarıyorum. İngiliz'in ana karasına. Siz İngiliz'in buradaki adamlarını dövün.
Samet biraz Aynen öyle. Sen devam et. Çıkar sen ordularını. İstiyorsan bekle bir 21 K'da getireyim sana. Sıkıntı olmaz.
Sen getire dur, ben de adamları falan çıkartayım ağır ağır.
Yeniçeri getiriyorum Samet. Boru değil. 15 tane.
Getir kankam getir.
Hmm.
Bak bunun ana karasında kim var biliyor musun? Portekiz'de Cenova var. Portekiz'de Cenova'ya haşlayın bana yeter.
Şunu bir kabul etsene ya Samet.
Ya benim köpekler aslar.
Sen de bana at.
Gel gel.
Sen de bana at aynısını.
Askeri geçiş mi?
Aynen.
Kanka diplomatım yok. Diplomatlarım yalamada kalmış.
<laughs>
Yalamada unutmuşum çocukları.
Fazla yalama.
Sonunda. Sonunda o aptal kral öldü ya.
Ama olsun yine de agresif expansion'ım olan lavuklarla ilişki geliştirsin bir kişi ya.
Samet şu anda 35K manpower'ım var. Ve şu an 1000 geliyor.
Ya bende de 48K var.
Vay.
Şey yapamadım ki. Kullanamadım ki askerleri.
Rahat rahat döveriz. 10K'da gelirim var. Paralı da basarım gerekirse.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi Yasin? 10 senedir oturuyorum lan. 1460'ta bitti savaş. 10 senedir oturuyorum. 10 sene.
Samet oturuyorsun ama tek yapamadığın para kasmak. Bir para kasamadın ha.
Yok 5 kuruş biriktiremedim ya.
Vallahi. Ordu deli gibi adam basıyorsun ama yok yani.
Samet açma, ben anakarana geleyim öyle aç savaşı.
Tamam. Ya zaten Reconquest üzerinden savaş açacağım.
Yani
Kendi korlarımı aldığımdan dolayı bir cacık yapamayacak herifler. Portekiz gelmiyor savaşa. Bir tek Cenova geliyor. Cenova'nın oraya bir 20'lik ordu bırak. Direkt Cenova'yı ezip atalım. Scotland ben de geleceğim diyor.
Cenova'ya ben çıkacağım şimdi.
Hacı bence Scotland'ı hiç beslemeyelim yok yere.
Sage.
Hı?
Sen hiçbir şey yapma. Şu Genoa'nın Kırım'daki toprakları var ya.
Neredeki topraklar? Cenova'nın Kırım'daki.
Aynen onları paramparça et.
Onları hallederim. Tamam.
Oğlum 10 yıldır kuruş para biriktiremedim. Korkuma hareket edemedim. 10 yıllık esaretin sonunda sefere çıkıyoruz artık.
Samet. Dur bekle bir dakika. Başlatma savaşı. Sana ufak bir hediye vereyim mi?
Ordu sefer yüzü gördü ya. Yemin ediyorum ordu sefer yüzü gördü.
Yalnız şu anda Yasin seni paraya boğmazsa sen bu savaştan sonra tükenirsin.
Bebeğimsin. Boğdu boğdu.
Oh mis.
Ticaret binası ile gelir binası basıyorum sürekli. Abi bina basa basa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz artık. Geldin mi Cenova'nın oraya? Getirdin mi orduları? Bu arada var ya Kastil'e tüm Holy Roman girdi. Boku yedi Kastil.
Haydi.
Eksi 8 kaybediyor.
Kastil. Bundan sonra Kastil'e döneceğiz.
Aynen bir şamarda Kastil'e atarız.
Sadece Aragon'u çıkartacağız. Ondan sonra oyun bizde zaten.
Aynen öyle.
Sen bir ana karanın orayı topla da sen ya.
Ege, isyanım var.
Hepsi İngiliz'de ya. Anakaranın orayı şey alacak. Yasin alacak.
Aa.
Yasin adam getiriyor mu?
Anakara ben 21K aşağıda bak.
Açayım mı savaşı?
O gemileri getireyim de bekle. Gemileri döverler. İçeri sok gemileri. Birlikte bir şey yapalım.
Tamam. Gemileri Picardiye'de tutuyorum. Sen de Picardiye'ye getir, sana ateşleyeyim.
Picardi'ye geliyorum ben.
Getir Picardia'yı.
Ege isyanımı döv.
Ege aynen sen de şeyi tut.
Neredeyiz canım?
Karaman tarafında.
Bir K adamın var ya senin orada.
Ben Genova'ya gideceğim. Başlatsam elim savaşı.
Ya Picardia'ya getir gemileri.
Geliyor onlar yavaştan ya, bir şey yapamaz.
Tek tek yakalanırsak boku yeriz. Gelsin senin gemiler öyle. Acelemiz yok zaten.
Uzakta şu anda İngiliz savaşta. Savaştan çıkmış, tamam. Bekle geliyorum.
Gel gel.
Yalnız ben o orduyu siksen neyse. Bir deneyeyim bakayım, belki döverim.
<laughs>
Lan 25K ile çullan kes işte ya.
İyi, iyi bir general.
Abi benim askeri teknolojimin kas olduğunu biliyor musun?
Öğrenmek istemiyorum.
Benim ordum, isyancı ordusu şu anda 7. Gelecek.
Bebek sana ateşledim.
Yedi mi?
Aynen.
Ve
Ben onu dövemem.
Bekle. Samet şu isyancıyı döveyim, ondan sonra gidelim dur. Ege ölecek.
ya sen Cenova'yı sonra alırsın, önemli değil. Adem abimin 27. ayı, selamun aleyküm, iyi yayınlar paşam, erken paylaştım demiş. Adem abim hoş geldin.
Vay.
Scotland'ı çağırayım mı lan, toprak vereceğim vaadiyle. Sonra bir bok vermem, götüne baka baka döner.
Toprak alır İngiliz. Daha da güçlenir.
Aynen. Hayırlı olsun Adem abi.
Ne yapacağız peki?
Dövüyor çok rahat.
Bir toprak vereyim lan.
Çağırabilirsin. Yok çağırabilirsin. İngiliz onu döverken biz ilerleriz. O olur.
Tamam.
Başlat savaşı.
Aa, ben Ege'yi çağırmadım. Ponçik. Kop gel günahlarından.
Bak abi. Köpeklerim gidin.
Hacı moralsiz yakaladım ordusunu. Wipe.
Aslanım benim.
Sonunda Core Provence geldi ya.
Stack wipe. Biz burada İngiliz'i yeriz ya.
Sana çıkıyor.
Hı?
Genoa geliyor. Ege.
Cenova nereye geliyor? Köpeklerim gidin.
Avusturya ordusu da şeyi iyi yaşlıyor ha, diğer çocuğu. Bu 20'lik ordu da şu kaleye ilerlesin bakalım.
Adem abi şey diyor. Hoş bulduk ama diyor daha aboneliği almadım diyor. Bu hiç kafayı yedi ya da eksik sayıyor diyor.
Abi belki bilmiyorum, bir şeyler yapıyordur. Emin değilim.
Samet Kastil Papa'ya girmiş. Dinsiz.
Ooo! Ekskomünike etsin Papa Reis.
Direkt atacak onu. Oo sen direkt girebilirsin.
Oo, bir şey söyleyeyim mi? Buradan sağlam çıkıp gidilir ha. Ay, dinsiz köpek diye var ya, bir parçalarlar çocuğu. Üf. Abi ben bu savaşta İngiliz'in ana karasından da ilerlerim.
İngilizce
Genova.
Avusturya, Danimarka, İsviçre, Papa, <laughs> Palatin, Savoy.
Haydi.
Herkes girmiş.
Ya Kastil'i öyle bok ettiler. Ben tam zamanında çıktım savaştan. O sayede de Avustur defoldu gitti. Koalisyonumu dağıtmayı başardım.
Aynen.
Avustur gitti, ben de koalisyonumu dağıttım. Baba burada düşman ordusu da yok ya. Çok yok yere asker kestirmenin anlamı yok. Bir 7K adam bırakayım.
Ben de Genoa'da ben de Genoa'yı öldürdüm. Stack wipe'ladım şu anda.
Teşekkür ederim. Bebeğimsin.
İngiliz de orada da kalmamış ki artık.
Ben İngiliz'in karayı alıyorum ağır ağır. Dövemez herhalde lan birebir de. İngiliz intihara kalkıştı. Yo ama alıyor. Hadi lan Scotland iş yap. Scotland.
<laughs>
Ve İngiliz gemilerini paramparça ettik.
Kanka ben de İngiliz'in tek tek şeylerini alıyorum ya.
Helal.
Yavaş yavaş. Yani topraklarını siege'leyip ordu basmasını önlüyorum.
Aa, Memlük koalisyonumdan çıktı. Ne kadar mutlu oldum. Yıkık. Gel bakayım buraya. Insult atacağım.
Ne kadar güzel yıkık dedin öyle ya.
Insult atıp duruyor Samet alttan alttan ya. <laughs> Bana kabarıyor.
Ege RP'si yapıyor olabilir mi?
Ege. Sage. Adam seni siciliyor.
Hani nasıl ya?
Sage.
Nerede hani?
Aşağıdan gidiyor 2K.
Eyvah yok.
Aa, İbrahim Uzun iyi yayınlar kardeşim. Çabuk sarı yelekliler gelmeden demiş.
Samet.
Hacım desteğin için teşekkür ederim.
Senden bir rica
Hı.
kankam. Genova'nın bir tane toprağı var adalarda. Onu bana verir misin?
Tabii ki. Sakız Adası. İstiyorsan
Ben de şeyi alırım ha.
Aynen.
Cenova'yı birazcık daha siege'de. Şeyden de
Başkent düşüyor. Başkent düşüyor şu anda.
Azov, Mertiga falan var ya, oraları da verelim. Kırım ticareti elinizde olsun.
O alırım ha.
Kırım'ı Ege'ye saldım ben. Yukarı Ege'ye saldım. Ege'ye alacak oraları.
Tamam. Ama sen Kırım'dan İstanbul'u beslerdin. Niye Kırım'ı Ege'ye saldın ki?
Ben Aleppo'yu alacağım. İskenderiye'yi alacağım. Aşağı doğru gideceğim. Ege yukarı doğru gidecek. Paylaştık kardeş kardeş.
Eray olsaydı var ya şu an ben kendi ülkemde böyle.
<laughs> Ere hepinize köpek muamelesi yapıyordu böyle. <laughs> Köpek çekiyordu direkt.
Ege lazım bana Samet. Moskova döveceğiz Ege'yi.
Scotland'e bir tane toprak vereceğim ya.
İngiliz'in
Şu kale olmayan yerden.
Şeyi ver Samet, şu İskandinav tarafı var ya. İskoç tarafı.
Hı hı.
Pale pale. Pale'yi ver yeter ya ona ya.
Aynen ya. İrlanda tarafından parayı falan veririm oraya. Ona. İngiliz sağlam dayak yedi bu arada. Hayatta toparlayamaz.
Oyun başı İngiliz dövmemiz çok iyi oldu.
Aynen. İngiliz güçlenseydi hepinizi tokatlardı var ya.
Oğlum bir de ben mantıksız hamleler yapıyorum. Görmedin mi yediğim koalisyonu?
Aynen.
İnsanlık ayıbı gibi bir koalisyon yedim.
Sametçiğim param var mı?
Bebeğim 350 dukat param var. Lazım mı? Hemen oyunu durdurup atalım.
Yok yok, ben sana atayım. Onu diyecektim. Ege sende para var mı?
Borca girme.
Bende 200 var ya. Sen şey yap.
Ben sana bir 200 daha sarayım.
Sende kalsın.
Cebinde dursun, genç adamsın.
Vay.
Vay.
Adam
Yasin be.
Aman be.
adam sizi elleriyle besliyor resmen.
Anakarayı unutma. Anakarayı Osman Cenova dönüşünde halleder. Yani şu an ben İngiliz'in ordularını sıkıştırdım köşeye. İşte Lannister'dır, Ormond'dur. Bunları falan alırım. Belki bunlardan birisini vasal yapar orada onunla şey yaparım. Onunla uğraşırım.
Şey var mı Rönesans'ı şey yapan? Embresian. Yok mu?
Kırım tarafı Ege'nin ya. Ben oraya saldım Ege.
Rönesans'ı şey yapan varsa bana teknoloji satabilir. Alırım uygun fiyata.
Benim 500 dukata ben alabiliyorum Rönesans'ı. Da acelem yok.
Ciddi misin?
Hı?
Ben atayım sana, al bize ver. Bende yok.
Nasıl verildiğini öğretmeniz lazım.
Ya olursa bizde.
Ege halleder onu. Sen şunu al.
Eyvallah.
Al onu çabuk bize gönder. Ağzını kokuyor bize.
Alamam. 50 dukat daha lazım. 559 dukat.
Ege. <laughs> 5 ay sonra gönderebilirim ben anca.
Gönderirim gönderirim.
Aylık 10 dukat geliyor.
Ben gönderirim.
Aa, Orçun oyun güzel gidiyor. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Çok diplomatik bir oyun EU4 yoksa ben de seviyorum. Vallahi yaptığın hamlenin arkasını, ucunu bucağını düşünmen lazım. Yoksa şey yapıyorlar, corklatıyorlar seni.
Sağ tık.
7 oluyorum şu an.
Sağ tık bana abi.
Bir saniye. Ne oldu? Ne yapacağım? Ne anlamadım.
Sağ tık.
Hı.
Ekonomi.
Ekonomi evet.
Offer Knowledge Sharing.
O hangisini?
Bak dördüncü.
Çarpı işareti var.
Ya olsun gönder.
Biz kabul ederiz.
Tıklayamıyorum ki.
Ha?
From any province outside colonial range. Tıklanmıyor.
Değil o işte
Bak Osmanlı'da da tıklanmıyor.
Niye?
Belki savaşta olduğumuz içindir.
Olabilir ha, savaşta olduğumuz için olabilir. Doğru söylüyorsun. Yani şey yapalım, savaşı bitirelim. Verirsin. Acelesi yoksa.
Aynen, savaş sonunda şey yaparız.
Olmadı ben borç çekeceğim. Ben de bayağı pahalı ya. 700 dukat istiyor ben.
Ben de istemiyor. Ben de o kadar yok yani.
Samet dövdüm ordunu. <laughs> Gene şey yedi. Ege şunun işini bitir.
Tamam.
Genoa'nın işini bitir. Şu iki toprağı da al Ege.
Bitirdim. Tamam tamam.
Ege Fatvat Ege.
İsyan var diye götürmüyordum da tam isyan söylüyor olmuyor.
Bitirecek zaten. Kale yok onlarda. Sadece siege'de yeter. 15K yeter oraya.
Kanka ordunu hemen üste getirip şu Jaux ve Giant taraflarını alır mısın?
Olsun olsun.
Hemen kankam aklımda o.
Tamam. Sen onu getire dur. Cenova tarafını da Ege Efendi siege'lesin. Bir bakayım size ne kadar muamele yapabiliyorum. Onu bir gözden geçireyim.
Yıkağa bak. Şey dövüyor. Gel.
Arkadaşlar İngilizler stack wipe yedi.
Ve o.
Şu an İngiltere kıtasında İngiliz diye bir devlet yok. İngiltere isimli bir devlet yok.
Ben de senin karandan siliyorum Samet.
Sil kankam. Fapçı Cenova'yı aldın mı?
Daha yeni geldi ordular.
Gelemedi.
Aa, boğazı kapadı.
Boğazı kapadı çünkü herif.
Tam boğazı astı.
Geliyorum şimdi.
Astı astı geçsem inşallah.
Aç kapı yapıp yalama edecek ki seni o.
<laughs>
Ya evet öyle yapıyorsun. <laughs>
Ne oldu? Yalama etti. Osman'ın donanma nerede? Osman'ın donanma burada. Donansana oğlum Kırım tarafından.
Geliyoruz. Geliyoruz.
Kırım'da askeri geçiş izni var mı ki? Yedim onu ya.
Sage bekle. 10 dakika bekle geliyoruz.
Hacı ben gemilerimi çektim senin oradan, sen git. Orası kapalı deniz.
Samet gel buraya.
Galleyler lazım oraya. Benim gemileri orada haşet ederler. Benim gemiler açık denize uygun.
Ha tamam. Sonunda geçiyorum galiba. Geçtim be.
Heh. Orayı da siege'le Cenova'yı halledelim. Artık sonra İngiliz'i halledeceğim. İngiliz'den ana karamdaki bütün toprakları alacağım. Umarım bu arada koalisyon yemem ya.
Samet şunları da alabilirsin abi.
Babuş bir garip EU4 var mı? Varsa ne zaman? İyi yayınlar demiş. Kankam bu yayın olur mu bilmiyorum ama bir garip EU4 serimiz devam edecek. Kastil'i öldürüyorlar bu arada.
Tamam.
Ölsün yıkık. Bundan sonra biz gireceğiz ona.
Bitti mi Cenova işiniz?
Evet evet.
Tamam, şimdi Cenova'yı buradan alsak. Şimdi önce Sakız Adası'nı şeye vereceğiz. Yasin'e verdik. Azov, Kafa ve kanka Kafa ve Matrega'yı mı vereyim yoksa hani Azov'u da istiyor musun?
Az önce daha önemli.
Şöyle yap. Azov'u ver. Diğer ikisinden birini salman gerekiyorsa sal.
Tamam, Matrega'yı salıyorum o zaman.
Okey.
Sana şeyi de verdik. Tamam. Parasını alıyorum. Çocuğu salıyorum. Hayırlı olsun.
Ege, yakın zamanda seninle birlikte kazak kaldırıyoruz, tamam mı?
Eyvallah.
Kazağı dövüyoruz. Sınır yapıyoruz Moskova'ya doğru. O sonra Moskova'yı döveceğiz.
Okey. Ben dünden hazırım Moskova'ya ya.
Sagofa, Babuş, Papa'yı elaylıktan sal, fazla ilişkiden eksi 2 diplomatik puan eksisi yiyorsun. Farkındayım, birisi Castel'in Royal Marriage'inden, diğeri Papa'dan dolayı, koalisyondan dolayı Papa'yı almıştım. Salacağım, o aklımda. Ülkeler organize diplomasi kullanırken sen adamlara ne diplomasisi ya, o da neydi diyecekler. Kanka şu an benim adamlar ne yapıyor biliyor musun? Olası bir koalisyona karşı ben bütün herkesle ilişki geliştiriyorum. Abi bir saniye, bu arada kekoluk yapan benim. Gemileri şu Giant'ın oraya getireyim de bari Siege artısından yararlanın. English Channel'da dursun gemiler.
Askeri teknolojim hala 4.
Nereye ağlıyorduk?
Niye biliyorsunuz mu?
Niye?
Benim 7. 7 olacak biraz sonra.
Hem Rönesans çok diye hem de şey diye. Polonya'da bir tane event var oyun basında. %25 teknoloji geciktirme şeyi. Eksi veriyor %25.
Reklam kapak yıkık mı? Hellex hoş geldin. Aga be.
Oo, Helex'i ben uzun süredir görmüyorum.
Kardeşim Giant'ı bana verebilir misin rica etsem? Polatcığım.
Nereye?
Hemen veriyorum.
Bebeğim.
Ya benim köpeklerim gitmiş oraya. Kıyamam ya.
Ulan yıkık benim çizdiğim toprağı almış. Hani ya Ege.
Yıkık.
Hmm.
Dur bekle İngiliz. %100'e getiriyorum seni. Şu Calais de düşsün. Anakaradan komple sileceğim. Londra'nın oradan da böyle Oxford falan filan ilerleyeceğim. İngilizler ben izlemem. Ne güzel kanka. Senin adına gerçekten sevindim.
Yalnız Kastil'i bir dövüyorlar.
Kanka Kastil kendi ipini çekti oradan.
Ve isyancıları var ve artı Aragon'da da isyancılar var. Bağımsız isyancıları.
Güzel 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 güzel. Buradan onlara döneriz.
Samet, Adem abi arkaya müzik açsan dinlesek demiş.
Adam abim. Ama live'a telif atarlar abi. Telif de değil, tepik atarlar, daha kötü.
<laughs>
Önceden telif atıyorlardı, şimdi tepik atıyorlar.
Aduket değil mi? Direkt böyle içine içine.
Lan zaten sürekli bana mail gelip duruyor. Allah'ım ya Rabbim. Bir tane müzik şirketimine müziklerimizi kullanırsan telif atarız. Diyorum ki kardeş ben senin müziklerini dinlemiyorum. Kanka bana <laughs> Jaux'la Calais'i de ver. Poland.
Ha? Oho benim köpekler iş yapıyor ya.
Jaux'la Calais'i ver.
<laughs> RP yapma, topraklar ver Ege.
Aynen. Boş yapma, toprakları ver.
Ya ne var yani konsol.
Jaux'ı salayım mı? Niye?
Niye Caix'i salayım ki Cavux'u ya da Cain'i?
Ve teknolojiyi aldım.
O.
Teknoloji ne demek?
Sana ben atacağım Ege, dur.
İyi lan, İngiliz dövünce kimse karışmıyor ya.
İngiliz'i umursamıyorlar.
Koalisyon mualisyon bir şey gelmiyor böyle. Dur bir tane de Scotland'a vereyim toprak. Çocuk o kadar geldi şey yaptı. Al lan al.
Verme hiç ya. İleride onunla döversin.
Ya zaten tek toprağı kabullenmiyor.
Yani.
O zaman yarrağımı ye kardeşim.
<laughs>
Ha, biz verdik, efendilik yaptık bir kere. Efendiliğimizin karşılığını göremezsek bizden de günah gider baba. Görüşürüz.
Avusturya 40K'yı kaldırmış Samet senin topraklarda geziyor.
Görüşürüz kardeşim. Scotland öyle. Kanka göte bak ya. Toprak veriyorum adam şey yapıyor.
Tamam.
Beğenmiyor.
Beğenmiyor. Yo bir tane toprak olmaz diyor. Ben çok savaştım, bana daha çok vereceksin diyor. Kardeş dedim sana vereceğim tek şey. Aha yine koalisyon. Merhaba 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 merhaba. Beyler.
İyi, evet yine bak.
Bu sefer kimler kurdu?
Oğlum çok çabuk 3 kişi oldu bunlar yine.
<laughs> 3 mü 5 mi?
Samet. Yeniçeriler senin yanında, merak etme.
Kardeşim Allah razı olsun. Ha, yine koalisyona girdiler. Bok var, gelin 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 toplanın gelin.
Bir de 7 oldum. Dövemezler artık bizi.
Ya hayır ben yine askerlerim açık böm böm bekleyeceğim ya.
Abi şey yapsana. Ofuk Knowledge Sharing zımbırtısı.
Ha, sana teknoloji. Osman da satsın, ikimiz beraber sizi şey yapalım seni.
Onu kaldırmaz benim. Biriniz alsın sadece.
Bu ne lan?
Ege al.
Kanka şu yukarıdaki bebeleri bir döver misin Osman?
Osman.
Vala olsun orada. Bir döver misin?
Ya isyanım çıktı.
Kanka 23 February 1485'e kadar sana bir bokumu veremiyorum.
Ben verdim, ben verdim.
<laughs>
Verdi verdi şey yaz.
Ha, şu bebeleri bir kesiver de sana zahmet. Arkadaşlar evet Scotland beni elaylıktan salma riski varmış.
Sen gene
Sen salmazsan ben seni salarım.
haydi.
Amına kodum hayırdır.
Toprak vermedin ya ondan yapıyor.
Bize şekil yapıyor. Beyler yalnız ben az önce koalisyonu olan bir adam olarak elayımı elaylıktan çıkardım.
Samet ikinci olarak ne alayım Osman'a?
Helva.
<laughs>
Yersin. Helvamı yersin.
Samet sen gene gemileri sal ticarete. Fazla fazla sal.
Dur bakalım şu altılıyı bir çek. Önce bir tamir olsunlar da.
Hı hı.
Spidey bitti mi? Ya Spidey oynadığımda kimse izlemedi ki Spidey'i.